İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Alt çene geriliği hem estetik kaygılara hem de çok ciddi sağlık problemlerine yol açıyor. Peki tedavisi mümkün mü? Konuyla ilgili ayrıntıları ortodonti uzmanı diş hekimi Doktor Rana Demir'le konuşuyoruz. Rana hocam, alt çene geriliği nedir ve nasıl fark edilir?
Yüz ve kafa kemiklerine göre alt çenenin geride konumlanması ve çenenin boyut olarak küçük olması olabilir. Üst dişlerin önde olması, kuş yüzü görünümü, gıdı problemi gibi durumlarla velilerimiz bu durumu fark edebilirler.
Çene tedavisi kız çocuklarında 11-13 yaş, erkek çocuklarında ise 12-15 yaş aralığında başlıyor.
Kızlarda özellikle 11-13 yaş aralığı, erkeklerde de 12-15 yaş aralığında biz hastalara tedaviye başlıyoruz. Bu dönemde biz kemiklerin büyüme potansiyelinden faydalanarak alt çeneyi öne doğru büyütmeyi amaçlıyoruz.
Peki tedavi süreci nasıl ilerliyor? Nasıl tedavi edilebiliyor?
Alt çene geriliği olan hastalar 6-9 ay boyunca bu tip apareyler ile tedavi edilirler. Burada amaç alt çenenin öne alınması, çene büyümesinin stimüle edilmesidir. Ardından 6-9 ay bittikten sonra gerekliyse tel tedavisi ya da şeffaf plak tedavisi ile dişlerin düzeltimine devam edilir. Bu 6-9 aylık süre içinde 6-8 haftalık kontroller olur. Bu kontrollerde gerekliyse alt çeneye tekrar aktivasyon uygulanabilir.
İlerleyen yaşlarda büyüme ve gelişme durduğu için çene tedavisi ortognatik cerrahi ile yapılıyor.
Maalesef hastanın büyüme gelişimi bittikten sonra biz yaptığımız tedavilerden iskeletsel bir sonuç alamıyoruz. Bu nedenle ortognatik cerrahiye yöneliyoruz.
Rana hocam, peki alt çene geriliği tedavi edilmezse nasıl problemlere yol açar?
Öncelikle estetik problemler ortaya çıkabilir. Özellikle alt çenenin küçük olması gıdıda sarkmaya neden olabilir. Horlama problemleri, uyku apnesi problemleri ile karşılaşılabilir. Son olarak da konuşma bozukluklarına neden olabilir. Özellikle ergenlerde bu durumda özgüven problemlerine neden olabilir.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.